Evet, e, merhabalar. Bugün yine bir dövme silme işlemiyle e, birlikteyiz. Cihazımızın markasını gösterelim. Çok fazla soruyorlar. Pico Lazer bu işte gerçekten çok başarılı bir cihaz. Bugünkü işlemimiz koyu renk dövme, açık renk dövme değil. E, işimiz kolay. E, daha, yani profesyonel bir dövmecide yaptırmış olması da bizim için avantaj. Neden avantaj? Başlayabiliriz işleme bir taraftan. Ee, eski boyalar, eski mürekkepler e, doku altına çok fazla e, gittiği için ve kalitesiz olduğu için biraz e, zordur çıkması. Fakat e, profesyonel bir dövmecide profesyonel ürünler kullanıldığı için ve boya özellikle çok daha kolay oluyor. E, Onur kardeşimizin de e, diyelim bu arada merhabalar Onur Bey.
Merhaba.
Dövmelerini yapan arkadaşımız profesyonel bir dövmeci. Bu nedenle işimiz çok kolay. Hemen atılan yeri göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi devam edelim. Yani boyayı direkt görüyor. Dövmeyi pardon direkt görüyor. Gayet başarılı olacak. Arkadaşlar bu uygulama çok hassas bir uygulama. Yani e, evet cihaz da çok önemli. Ayarları çok önemli. E, bu işlemi yaptırıp çok fazla e, kolunu yaktıran, derisinde çok ciddi izler bıraktıran, tabii ki istemeyerek, insanlar da bunu bilmiyorlar. Sonuçta güvenerek gidiyorlar merkezlere. Lütfen çok iyi araştırın yaptırırken, kalıcı e, hasarlar da oluşabiliyor dokudan ve yanık izleri oluşabiliyor. Ağrı acı var mı?
Hayır, yok.
Hissetmiyorsunuz. Lokal kremle uyuşturduk. Çok e, güzel bir kremimiz var. Çok başarılı bu konuda. Bizi takip edenler bilir. Daha önce e, Alsancak Gündoğdu Meydanı'ndaydık. Şu an Çiğli Merkez'de bütün plazada hizmet veriyoruz. Bu uygulamadan sonra neler oluyor? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Kabuklaşma olacak. Kabuklanma ile birlikte e, üstteki boyalar zaten bu uygulama biliyorsunuz pigmentleri dağıtıyor. Her bir ışın doku altındaki pigmentleri dağıtıyor. Kabuklarla birlikte de deriden uzaklaşıyor. Tekrar bir atış gerekirse böyle durumlarda e, minimum bir ay geçmiş olması gerekiyor. Bakın çok başarılı oluyor. Yakından da gösterelim.
Öncesi sonrası resimler soruyorsunuz haklı olarak. İngilizce terimlerle Zen Klinika İzmir Instagram adresimizden öncesi sonrası uygulamalarımıza bakabilirsiniz. İletişim için numaramız sıfır beş yüz elli beş üç yüz on iki yetmiş altı ve sıfır sekiz yüz ellili hattımız vardı. Şu an hatırlamıyorum Burhan Bey, numaramızı hatırlıyor musunuz?
Ee, sıfır sekiz yüz elli beş yüz otuz iki seksen altı kırk iki miydi?
beş yüz otuz iki
Bilmiyorum.
Neyse onu <laughs> ya yeni aldığımız için tam hatırlayamıyoruz ama normalde beş yüz elli beş üç yüz on iki yetmiş altıdan ulaşabilirsiniz.
<laughs>
Ve Türkiye'nin her yerinden jilet izi, vitiligo medikal makyaj, dövme silme uygulamaları için danışanlarımız geliyor. Sonrasında yapılması gerekenleri biz zaten sizi yönlendiriyoruz. Evet, bugünlük bu kadar diyelim çünkü bu uzun bir uygulama. Tamamı için video çok fazla olacak. Tekrar diğer uygulama, e, örneklerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.